Bugün Baruthane pilavcısıyla Unkapanı pilavcısını karşılaştırıyoruz. İlk durak Baruthane pilavcısı. Oo, burada bir sürü ev yemeği de varmış. Buradan pilav üstü tavuk alacağız altmış T L. Bir de ayran alacağız. Selam. İkinci durak Tarihi Unkapanı pilavcısı. Burada ev yemek Tarihi Unkapanı pilavcısı. Burada ev yemekleri yok. Sadece tavuk pilav ve et pilav var anladığım kadarıyla. Bir yetmiş lira tuttu. Diğeri seksen lira tuttu. Koşarak eve gidiyorum. Merak etmeyin, siz beni şuradan takip etmeyi unutmayın. Geldim. Bugün günlük hayatımda en çok yediğim şeyi karşılaştıracağız. Baruthane pilavcısı seksen, Tarihi Unkapanı pilavcısı da yetmiş lira tuttu. Unkapanı'nın ayranı açık ve daha fazla biber verdi. Şöyle çok sinsi acı olduğunu düşündüğüm biberler de var. İlk önce bunları tartacağız abi. Bakalım hangisi daha ağır. Kutuları aynı olduğu için direkt kutularıyla tartabilirim. İlk önce Baruthane pilavcısının ağırlığı üç yüz seksen yedi gram. Tarihi Unkapanı dört yüz on beş. Abav. Hem daha ucuz hem daha ağır. Şimdi pilavın böyle yenilebilirliği nasıl? Tavuklar falan aynı yerden mi? Tatları nasıl? Nohutlu bu arada pilavı. Pilavı böyle aktı. Pilavı kolay yendi. Oo, bir şey diyeyim mi? Tarihi Unkapanı'nda çok oo, bayağı, şöyle göstereyim size dökülmezse. Tavuk oranı şöyle görüyor musunuz? Tavuk oranı çok daha fazla Tarihi Unkapanı'nda. Ama tadı nasıl? Bir de tadına bakalım. Hmm. Oo. Baruthane'nin yenilebilirliği daha kolay. Bir tık lezzetli geldi. Daha lezzetli geldi ve on T L daha ucuz. Açık ayran. O ayranı da baya böyle güzel. Ayranı eker, bir değişiklik yok. Ama açık ayran severim. Ben her zaman açık ayrancıyımdır. Bir şey diyeyim mi? Ben Baruthane'yi severim bayağı. Tarihi Unkapanı pilavcısına daha ilk defa gittim. Ama samimi söylüyorum, tavuk pilavda Unkapanı aldı. Tarihi Unkapanı pilavcısı. Burada ev yemekleri yok. Sadece tavuk pilav ve et pilav var anladığım kadarıyla. Bir yetmiş lira tuttu. Diğeri seksen lira tuttu. Koşarak eve gidiyorum. Merak etmeyin, siz beni şuradan takip etmeyi unutmayın. Geldim. Bugün günlük hayatımda en çok yediğim şeyi karşılaştıracağız. Baruthane pilavcısı seksen, Tarihi Unkapanı pilavcısı da yetmiş lira tuttu. Unkapanı'nın ayranı açık ve daha fazla biber verdi. Şöyle çok sinsi acı olduğunu düşündüğüm biberler de var. İlk önce bunları tartacağız abi. Bakalım hangisi daha ağır. Kutuları aynı olduğu için direkt kutularıyla tartabilirim. İlk önce Baruthane pilavcısının ağırlığı üç yüz seksen yedi gram. Tarihi Unkapanı dört yüz on beş. Abav. Hem daha ucuz hem daha ağır. Şimdi pilavın böyle yenilebilirliği nasıl? Tavuklar falan aynı yerden mi? Tatları nasıl? Nohutlu bu arada pilavı.
Pilavı böyle aktı. Pilavı kolay yendi. Oo, bir şey diyeyim mi? Tarihi Unkapanı'nda çok oo, bayağı, şöyle göstereyim size dökülmezse. Tavuk oranı şöyle görüyor musunuz? Tavuk oranı çok daha fazla Tarihi Unkapanı'nda. Ama tadı nasıl? Bir de tadına bakalım. Hmm. Oo. Baruthanenin yenilebilirliği daha kolay. Bir tık lezzetli geldi. Daha lezzetli geldi ve on T L daha ucuz. Açık ayran. O ayranı da baya böyle güzel. Ayranı eker, bir değişiklik yok. Ama açık ayran severim. Ben her zaman açık ayrancıyımdır. Bir şey diyeyim mi? Ben baruthaneyi severim bayağı. Tarihi Unkapanı pilavcısına daha ilk defa gittim. Ama samimi söylüyorum, tavuk pilavda Unkapanı aldı.